Binom açılımdan farklı ne tür soru, nasıl sorular olabilir? Onları çözelim şimdi beraberce. X artı birin n'inci kuvvetten açılımını vermiş. Binom açılımı. N'in ne olduğunu bilmiyorum. Terimlerin katsayılarından bir A kümesi oluşturuluyor. Ya bunu açtığım zaman katsayılar bir A kümesi oluşturacak. Şimdi bakarsanız zaten X var, bir var. Yani şu terimlerden herhangi bir katsayı gelme ihtimali yok. Katsayılar kimden gelecek sadece? Pascal üçgeninden gelecek. Ya da işte kombinasyonlardan n'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi. Katsayılar oradan gelecek sadece. S A eşittir sekizmiş. Yani A kümesinin eleman sayısının kaç olmasını istiyor benden? sekiz olmasını istiyor. Buna göre diyor A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Bunu sormuş bize. Düşünelim bakalım ne gelebilir. Şimdi hatırlarsanız Pascal üçgeni düşünün mesela. bir, bir. Mesela şuraya yazalım Pascal üçgeni, işte ne geliyor? bir, bir, işte bir, iki, bir, bir, üç, üç, bir, bir, dört, altı, dört, bir. Adamın verdiği açılımda terimler herhangi bir katsayı getirmez. Birin tüm kuvvetleri bir, x'in de katsayısı bir. Buradan katsayı gelmeyecek. Katsayılar sadece şuradan gelecek. Ama baktığın zaman katsayılara, işte mesela bu ikinci kuvvet açılımı. İşte burada üçüncü kuvvet açılımı var. Mesela üçüncü kuvvet açılımında dört tane terim var. Ama farklı katsayılara bakarsan eleman olarak yazdığın zaman küme yapmaya kalksan iki elemanlı bir küme yazarsın. Mesela dördüncü kuvvetten açılım yaptığın zaman işte dördüncü kuvvetten açılım yaptım. Beş tane terim var. Beş tane terim bakarsan dört tanesi birinin aynısı. Ortadaki terim ne? Farklı olan o. Küme yazmaya kalksan üç elemanlı bir küme yapar. O zaman kuvvetin tek ya da çift olmasına göre durum ne yapıyor? Değişiyor. Kuvvet tek olursa çift sayıdan bir fazlasını alıyorsun ya, çift sayıda terim olmuş oluyor. E çift sayıda terim olunca da bunları yarı yarıya birbirine ne olmuş oluyor? Aynı olmuş oluyor. Yani şöyle dersem ben, n tek olsa, işte üçüncü kuvvet, beşinci kuvvet, yedinci kuvvet, sekizinci kuvvet vesaire. N artı bir ne olacaktır? N artı bir tane terimin olacak senin. Ve n artı bir nasıl bir sayıdır? N tek olduğuna göre işte çift bir sayıdır. Dolayısıyla buradaki katsayılara bakarsan birbirine yarı yarıyadır. Yani dört tane terimin varsa mesela iki tane küme yazabilirsin. O zaman benim buradan yazabileceğim farklı katsayılar kaç tane olur? N artı bir bölü iki tane olur. İşte dört tane ise iki elemanlı küme yazabilirsin. on tane ise beş elemanın vardır birbirinden farklı olan beş elemanlı küme yazmış olursun. Bunun ne olmasını istiyoruz biz işte? sekiz elemanlı olmasını istiyoruz. Buradan düzenlersem iki kere sekiz on altı. bir çıkartırsam n kaç olur demek ki? N on beş olabilirmiş. Bir tanesi bu.
Diğer durum n çift olsun. Yani ikinci kuvvet, dördüncü kuvvet, altıncı kuvvet, sekizinci kuvvetten açtığını düşün. Mesela bak üçüncü n çifti ikinci kuvvetten açtın. İki tanesi aynı, bir tanesi farklı. Dördüncü kuvvetten açtın. İki tanesi, dört tanesi yani aynı, bir tanesi farklı. Yani kuvvetin yarısı kadar olanlar aynı. Bir, dört, iki tane var ortak olarak. Bir tane ne var? Farklı var. N artı bir tane terim gelecek yine. Bunda sıkıntı yok. Ama n artı bir nasıl bir sayıdır bu sefer? Tek bir sayıdır. Yani kalkıp bunun nesini alamazsın? Yarısını alamazsın. Şöyle düşün. Mesela bak dördüncü kuvvetten açtığımda ortak olan terim ne kadar geliyor? İkisi ortak oluyor. bir ile dört ortak olmuş oluyor. Yani dördün yarısı kadar. O zaman şöyle şuradan biraz e, yer kazanalım. Şöyle açarsam. Heh. N bölü iki tane ortak olanlar gelecek. O parantez değil. Ee, şuradan şöyle sileyim. Hı. Kalemimizi alalım. Artı bir tane de farklı olan gelecek. İşte ben bunun kaç olmasını istiyorum? sekiz elemanlı bir küme belirtmesini istiyorum. Oldu mu? Bak çift kuvvetten açıyorsun. Çift kuvvetten açtığın zaman bir tanesi farklı. Diğerleri tekrar ediyor. O bir tane yatarsan geriye n tane kalır. O n tanesi n bölü iki kadar, yani yarısı kadar eleman getirir sana. Bir tane de o farklı olan bu kadar eleman olmuş olur. Bu eleman sayısının kaç olmasını istiyor senden? sekiz olmasını istiyor. Düzenlersek buradan n kaç gelecek? Ee, yedi geçer. iki kere yedi on dört olmuş olacak. Bizden ne istiyordu? Alabileceği değerlerin toplamı on beş, on dört daha kaç yapar? yirmi dokuz yapar. Yani bu sorunun cevabı neymiş? yirmi dokuzmuş arkadaşlar. Evet. Güzel bir soruymuş. Devam edelim. Böyle farklı sorularımız. Bu değil. Geldi. Evet bu. Şöyle biraz daha yukarı alabiliyor muyum? Alabiliyormuşum. Evet. Çarpımının diyor sonucunda oluşan ifadenin x üzeri yirmi ikili teriminin katsayısı kaçtır? Yani adam bizden ne istiyor aslında? X üzeri yirmi ikili terimi bulmamızı istiyor. Hadi bulalım bakalım. Şimdi x üzeri yirmi ikili nereden gelir? Tek tek ona bakacağım. Yani şuradaki x'in kuvveti artı buradaki x'in kuvveti artı buradaki x'in kuvveti. Sonuçta çarpma olduğuna göre üstler toplanacak. Şuradaki üç tane kuvveti topladığım zaman ne yapmasını istiyorum ben? yirmi iki yapmasını istiyorum. Fark ederseniz yirmi iki bayağı büyük bir sayı. Büyük kuvvetleri alsam. Mesela buradan x kare direkt en büyük kuvvet. Yani kaçıncı kuvvetini alsam? Beşinci kuvvetini alsam. Burası kaç yaptı şu an? on yaptı. Çarpı devam edeceğim. Sonra diğerlerini alacağım tek tek. İşte ikincisinde x küp vardı. yirmi ikiye gidiyorum. Bunun da en büyüğünü alsam. Yani bunda da x küp alsam. Kaç yaptı? dokuz yaptı. on burada. dokuz burada. on dokuz. yirmi iki olması için bize kaç lazım? üç lazım. üçü bulabilir miyiz?
Şurada iki x'in dördüncü kuvvetiydi. Bulabilirdim. O zaman iki x'ten de kaçıncı kuvveti açmam lazım? Üçüncü kuvveti açmam lazım. Burada en büyük kuvveti aldım. Beşinci kuvvet on yaptı. Burada en büyük yaptım. üç kere üç dokuz yaptı. on dokuz daha on dokuz yaptı. yirmi iki istiyorum. Bana üç lazım. E buradan üçüncü kuvvet açabilir misin? dörtten istiyor adam. Üçüncü kuvvetini açabilirim. Ama burada ekstradan bir de ne gelecek yanına? ikinin birinci kuvveti gelmiş olacak. Toplamları dört yapsın diye. Şimdi bir tanesi bu. Şimdi bunu düzenleyelim. Yanına eksiklerimizi, katsayılarımızı yazalım. Direkt açtığıma göre bunun başına katsayı kaç gelecek? beşin sıfırlısı gelecek. Yan tarafına ne gelecek? Eksi ikinin sıfırıncı kuvveti gelecek. İşte çarpı direkt ilk kuvvetten açtım. üçün sıfırlısı gelecek başına. Yan tarafına ne gelecek? birin sıfırıncı kuvveti gelecek. Burasını üçüncü kuvvetten açtım. Yani başına kim gelecek? dördün birlisi gelecek. Bir tanesi bu. Şimdi başka var mı diye bakıyorum. Şimdi başka varken işte bu ikisini zaten en büyükken aldım. Bunu azaltsam, dört yapsam dört kere iki sekiz gelir. Buradan dokuz yapsam dokuz sekiz daha kaç yapar? on yedi. yirmi iki olması için buradan beş gelmesi lazım. beş gelme ihtimali var mı? Yok. Yani bunu bir küçülttüğümde artık e, bulamıyorum. yirmi iki bulamıyorum. Demek ki yirmi iki bir şekilde geliyormuş. Yani sadece böyle geliyormuş diyebiliriz. Bunu yaparsak bir çarpı x üzeri on. Oradan da bir çarpı x üzeri kaç gelecek? dokuz mu gelecek? Evet. Çarpı dördün birlisinden dört gelecek. ikinin kübünden sekiz gelecek. X küp gelecek. Çarpı iki mi gelecek? on, on dokuz, yirmi iki. X üzeri yirmi ikiyi sağladım. dört kere sekiz otuz iki. iki ile de çarparsam kaç yapar? altmış dört yapar. Yani doğru cevabımız E seçeneği imiş arkadaşlar. Zaten çok komplike bir şey sormaz. Yani birkaç tane alternatifli olan o zaman işlem bayağı uzar. E, toplamı yirmi iki yapacak şekilde hangi kuvvetlerini alırıma bakıyorum. E, yirmi iki zaten büyük bir sayı. Hepsini alsan zaten on, on dokuz, yirmi üç yapar zaten en fazla. Dolayısıyla bunun bir altı olmuş olur. Başka da gelmez. Sonra gelsin sıradaki sorumuz. Bakıyorum şöyle not almıştım. Ee, bu değil. Evet. Sorumuz bu arkadaşlar. Beraberce bu soruyu çözmeye çalışacağız. Bakalım ne yapabiliyormuşuz. Şimdi açılımındaki terimlerden biri m çarpı a üzeri sekiz çarpı b üzeri on dört olduğuna göre diyor. M kaçtır? Yani bizim şunu hesaplamamız lazım. Hangi kuvvetini alırsam, yani altıyı öyle paylaştıracaksın ki toplamları altı yapacak. Bir, bir kısmı burada, bir kısmı burada olacak. Ama buradaki kuvvetleri topladığında A'ya sekiz gelmesi lazım. B'ye on dört gelmesi lazımmış. Bakalım ne olabilir?
O formül vardı ya, oradan da gidebilirsin ama hani dağıtmak da çok zor değil. Sonuçta toplamı altı olan sayılar belli. bire beş versem burada iki olur. Burada beş yapar. Toplamı sekiz yapmaz. iki versem burası a üzeri dört yapar. iki verince buraya dört kalmıştı. Bak a üzeri sekizi buldum. B'yi denesem burası b kare iki vermiştim. dört kalmıştı buraya on iki yapar. on dört yapar. Demek ki olay belliymiş. Yani ilk terimin karesini almam gerekiyormuş. Yani ilk terim a kare çarpı b. Bunun nesini alacağız biz? Karesini. Çarpı. İkinci terim arada artı işareti var. Sıkıntı yok. A çarpı b küp. Bunun hangi kuvvetini alacağız? Dördüncü kuvvetini. Başa ne gelecek katsayı olarak? Altının dörtlüsünü başa getireceğim. Altının ikilisi de yazsanız olur, fark etmez. Bunu düzenlersem A dört, A dört, A üzeri sekiz. B kare, B üzeri on iki, B üzeri on dört. Katsayı ne yapar? Altının ikilisi otuz bölü ikiden on beş mi yapar? Yani sorduğu M değeri kaçmış? on beşmiş arkadaşlar. Gelsin sıradaki sorumuz. Böyle bir sorumuz var. Açılımında diyor katsayılar toplamı yüz yirmi sekizdir. Bu veri. Şimdi bu veriyi kullanacağız. Bakalım nerede kullanacağız? Biraz renklensin ortalık. Şimdi e, dikkat edersen x'in kuvveti doğal sayı. Binom, açar, binom açılımı yaparsan yine x'in kuvvetleri doğal sayı olur. O yüzden ben buna ne diyebilirim? Polinom diyebilirim. Hiçbir sakıncası yok. E, polinomda katsayıları toplam bulmak için biz ne yapıyorduk? X gördüğümüz yere bir yazıyorduk. Yazarsam birin kübü bir yapar. Eksi bir, eksi iki artı a. Kaça eşit olacak? Yani yedinci kuvvetini alınca kaç yapacakmış? yüz yirmi sekiz. Yani iki üzeri yedi yapacakmış. Şurası kaç yapıyor? Eksi üç mü yapıyor? E, cevabın iki çıkması lazım. O zaman burasının kaç yapması lazım? beş yapması lazım. Yani a değeri kaçmış? beşmiş. Yerine yazarsam eksi x küp eksi iki artı beş. Bunun hangi kuvvetini açacağız? yedinci kuvvetini. Yani eksi x küp artı üç yedinci kuvvetten açılacak. Ne istiyor? X'in artan kuvvetlerine göre diyor. Bak azalan kuvvetlerine göre değil. X'in artan kuvvetleri, yani şurasını ilk başta ne yapacaksın? Sıfırıncı kuvvetten itibaren açmaya başlayacaksın. Baştan A'ncı terimi soruyor. Baştan A'ncı terim demek ne demek? A'yı kaç bulmuştuk? beş bulmuştuk. Baştan beşinci terimi soruyor bize. Ama dikkat edin. Şöyle bir nüans var. Artan kuvvetlerine göre. Tamam, aldım onu. Ee, neredeydi o? X'in artan kuvvetlerine göre.
Ne demek? Bunu sıfırıncı kuvvetten başlayacaksın. Önce sıfırıncı kuvveti, sonra birinci kuvveti, sonra ikinci kuvveti, sonra üçüncü kuvveti, böyle böyle devam edeceksin. E böyle böyle devam edersen beşinci terimde baştan beşinci terimi açtığında katsayısının ne gel yani kuvvetinin ne gelmesi lazım? Sıfırla başlıyorsun. sıfır, bir, iki, üç, dört. Yani ne gelecek? Dördüncü kuvvet gelecek. Yani ne olacak bu? Eksi x kübün dördüncü kuvveti olacak. E, toplam yedi olduğuna göre diğerinin hangi kuvveti olması lazım? Üçüncü kuvveti olması lazım. Toplamları yedi olsun diye. Baş tarafa da katsayısı ne gelecek sevgili gençler? yedinin dörtlüsü gelmiş olacak. Bizden bunu mu istiyordu? Evet, bizden bunu istiyordu. Başka bir şey var mı? Yok. yedinin dörtlüsü ne yapar? yedinin üçlüsü daha mı kolay? yedi, altı, beş, otuz beş yapar. otuz beş çarpı üçün kübü. Ee, nerede var? otuz beş çarpı üçün kübü E seçeneğinde mi var? otuz beş çarpı üçün kübü. Eksinin kuvveti zaten şey gelir. Pozitif gelir. Evet. Cevabımız otuz beş çarpı üç üzeri üç cevap olmuş olur. Aman şunun neye göre verildiğine dikkat edin. Artanlık ya da azalanlık durumu. Evet. Geçiyoruz sıradaki sorumuza. Binomdan karşımıza çıkacak alternatif soru tipleri. Sorumun, evet, sorumuz geldi. Böyle bir soru var. O çok gittik. Evet. Pascal üçgeninin diyor ilk dört satırı verilmiştir. Buna göre yedinci satırın elemanlarının toplamı kaçtır? Pascal'ı anlatırken söylemiştik. Kümeleri de söylemiştik. Pascal üçgende herhangi bir satırın elemanları toplamı ne verir? Alt küme sayısını verir. iki üzeri n. Ama n satır sayısı değil. Birinci satırı buradan başlatmış. Burada iki üzeri sıfır var. Burada iki üzeri bir var. Burada iki üzeri iki var. Dolayısıyla satırın bir altını bulmuş oluyorsun. Yedinci satır dediğinde oradaki elemanları toplayınca altı elemanlı bir kümenin alt küme sayısını bulmuş olursun. altı elemanlı bir kümenin alt küme sayısı kaçtır? iki üzeri altı yani altmış dört sorumuzun doğru cevabı olmuş olur. Sırada evet sırada böyle bir sorumuz var. Beşinci dereceden binom aç diyor. Toplamının değeri kaçtır diyor. Şimdi normalde e, bu binom açılımına baktığınız zaman yazıyor ki işte ikili terimlerin kuvvetleri açılır. Üçlü terimler ya da daha fazla terimlerin kuvvetleri açılmaz diyor.
Ama burada şöyle bir espri var aslında. Dikkat edersen bak, x'in kuvvetleri doğal sayı. Dolayısıyla ne yapmışsın sen? beşinci kuvvetten açmışsın. E, x'in kuvvetlerini beşinci kuvvetten açtığın zaman gene kuvvetler hep ne yapar? Doğal sayı yapar. E, bir değişkenin kuvvetleri, bir çok terimlinin kuvvetleri doğal sayı oluyorsa bunun adı neydi? Polinomdu. Aslında bu soru gizli bir polinom sorusu olmuş olur. Bu polinom ne istiyor benden? Katsayılar. Şuradan gelen bir katsayı var mı? Yok. Katsayılar sadece Pascal'dan gelen katsayılar olacak. Katsayısı bir, katsayısı bir, sabitlerin bir. Dolayısıyla Pascal'dan gelen, Pascal üçgeninden gelen katsayılar var. sıfır, A sıfır, işte A iki, A dört, A on. Yani bunlar hep ne aslında? Çift. Bak sıfır olunca x üzeri sıfır oluyor. iki olunca x'in karesi oluyor. on olunca x üzeri on oluyor. Yani çift e, kuvvetli olanların katsayılarını istiyor benden aslında. Çift kuvvetli terimlerin kat sayıları toplamını soruyor bana. Hatırlayın polinomlarda tek, tek, tek kuvvetli olanlar ve çift kuvvetli olanları ayrı ayrı bulabiliyorduk. E nasıl buluyordum bunu? Gene birden hareket ediyordum. P bir bulabilir, bulabilirim. E, P eksi bire bakarsan e, P birdeki tek kuvvetler P eksi birdeki tek kuvvetler negatif olunca onlar birbirlerini ne yaparlar? Götürürler. Çift kuvvet buradan da gelir, buradan da gelir. E bunların toplamını ikiye böldüğüm zaman neyi bulmuş olurum ben? Tek kuvvetli, ter, e, çift kuvvetli terimlerin katsayıları toplamını bulmuş olurum. P bir ile P eksi bulduğumda x'ler, x küpler, x üzeri beşler hep birbirlerini ne yaparlar? Götürürler. Çiftlerden iki tane bulmuş olursun. Yarısını olursan bir tanesinin toplamının değerini bulmuş oluruz. P bir kaç yapar? bir, iki, üç, üç üzeri beş yapar. İşte artı P eksi bir kaç yapar? Ee, eksi birin karesi bir yapacak. bir eksi bir götürür. bir üzeri beş mi yapar? Bunun neyini bulmamız lazım bizim? Yarısını bulmamız lazım. Kontrol edersek de yüz yirmi iki çıkıyor imiş arkadaşlar bu sorunun cevabında. Sonra sıradaki sorumuz nasıl bir şeymiş? Ona bakalım. Evet. Bakıyorum. Şöyle geldi. Evet. İfadesinin diyor açılımında x'li terimlerin kaç tanesinin kuvveti asal sayıdır? Haydi bakalım.
Bunu açacağız. Açtığımız zaman x'li terimlerin hangisinde ya da kaç tanesinde asal sayı olur diyor. Bizden bunu istiyor. Kuvvet lazım bize. Katsayıyla ilgilenmeyeceğim. Ne yapabiliriz? Bir kere şöyle bir şey yazabiliyor muyum ben? Hani asal olanları yazdığım zaman bir tanesi asal gelse mesela. Kaçıncı kuvvetten açtık? on üçüncü kuvvetten mi açtım? on üçün R'lisi diye başa atayım. Hani R artı biri buluyordum ya. Hani e, R'inci terimde böyle bir şey olsun. Kuvveti R olan terimde olsun. E, nasıl yazıyorduk? İşte ikinci terimin katsayısını, kuvvetini olduğu gibi bunun aynısı yazıyordum. Yani burası, burası ne gelecek? R gelecek. E, birinci terimin kuvveti ne olacak? Birinci terim x küp. Bunun kuvvetinin ne olması gerekiyor? on üç eksi R mi olması gerekiyor? Ya bunun böyle şeyleri var. Terimleri var. İşte bir yazarsan, iki yazarsın, üç yazarsın, dört yazarsın, tek tek bulabilirsin. Buradaki R'ye verdiğin değere göre şu açılımı yapabilirsin. Şimdi benden istediği özel bir durum. X'in kuvvetinin asal olmasını istiyor. Şunu aynen yazıyorum. Katsayıyla hiç işim yok. Burada x'in kuvveti ne gelecek? X üzeri otuz dokuz eksi üç R mi gelecek? Çarpı buradan ne gelecek? X üzeri iki R mi gelecek? Bu x'ler aynı olduğuna göre tabanlar aynı, üstler ne yapılır? Toplanır. Yani buradan on üçün R'lisi, yani bunun terimleri nasıl bir formattaymış? X üzeri otuz dokuz eksi üç R, iki R eklersem eksi R mi yapar? Demek ki sen şuna binom açılımı yaparsan, binom açılımı yaptığında terimler hep şu formatta yazılabilirmiş. Şimdi bu formatta yazdığım zaman benden ne olmasını istiyor? X'in kuvvetinin asal olmasını istiyor. Yani otuz dokuz eksi R'nin asal sayı olmasını istiyor. E, kaç tanesinde? Şimdi R'ye vereceğim değerlere göre asal olur mu olmaz mı ona bakacağım. R'ye en fazla kaç verebilirsin? on üçüncü kuvvetten açtığıma göre buradaki R'ye en fazla kaç verebilirim ben? on üç verebilirim. Kaçtan başlarım? Sıfırdan başlarım. Sıfır versem olmaz. bir versem işte otuz sekiz yapar, olmaz. iki versem otuz yedi sağlar mı? otuz yedi asaldır. Bir sayının asal olduğunu hatırlayın, nasıl buluyorduk? Yaklaşık karekökünü hesaplıyordum. Karekök otuz yedi ne yapar? altı nokta küsür. altıya kadar olan sadece asallara bölüyordum. altıya kadar asallar kim var? iki var, üç var, beş var. otuz yedi ikiye bölünmez, üçe de bölünmez, beşe de bölünmez, asaldır. Bunu da hatırlatmış oldum. üç versem otuz altı olmaz. dört versek otuz beş olmaz. beş versek otuz dört, altı versek otuz üç, yedi versek otuz iki, sekiz versek otuz bir, sekiz sağlar mı? Evet sağlar. Bir de sekiz verdiğin zaman otuz bir, o da bir asal sayıdır. dokuz verdim otuz, on verdim yirmi dokuz yapar. yirmi dokuz da asal sayıdır. on da sağlar. İşte on bir versek çift yapar. on iki versek bölünür. on üç versek yirmi dört, yirmi beş mi yapar? O da bölünür. Başka gelmedi. iki için, sekiz için, on için yani üç tane terimi asal olur diyebiliriz arkadaşlar. Sıradaki sorumuz şöyle bir soru imiş. Evet, sorumuz bu. Bunu diyor açtığınızda sabit terim baştan kaçıncı terim olabilir diye sormuşlar. Sabit terimin kaç olduğunu sormuyor. Sabit terimin kaçıncı terim olduğunu soruyor. Şimdi sabit terim nasıl bulunur? X'in artan kuvvetlerine, azalan kuvvetlerine göre yazmış. Yani on altıyı getirmiş, kırk sekiz yapmış, sonra azaltmaya başlamış. Şimdi sabit terim bulur gibi düşünüyorum ilk başta. Sabit terimin nerede olduğunu bulursam hangi terim olduğunu söyleyebilir miyim? Kesinlikle söylerim. Ee, şimdi şöyle düşün. Bunda sabit terim nasıl bulacağım ben? Şuradaki x'in kuvvetiyle buradaki x'in kuvvetinin ne yapması lazım? Birbirini götürmesi lazım. Şimdi nasıl götürtebiliriz? Şimdi toplamları kaç yapacak? on altı yapacak. Buna küçük vereceğim birinci terime. Buna büyük vereceğim ki bunlar birbirlerine götürebilsinler. üç versek burası dokuz yapar. Buraya kaç kalır? on üç kalır. İşime yaramadı. dört versem burası on iki yapar. dört verince geriye kaç kaldı? on iki kaldı. Burası on iki olur mu? Evet, kesinlikle on iki olur. O zaman ne diyeceğiz? X kübün, yani birinci terimin dördüncü kuvveti açacağız binomdan. İkinci terim eksi bir bölü x. Buna on ikinci kuvvet açacağız. Baş tarafa katsayıda ne gelecek? on altının on ikilisi mi gelmiş olacak açtığımız zaman? Şöyle bir şey mi olmuş olacak? Dolayısıyla şuradan yaparsak bu x üzeri on iki yaptı. Bu artı bir bölü x üzeri on iki yaptı. Bunlar gitti. Sabit terim geldi mi? Geldi. Hangi de aldım? on ikide aldım. Yani açtığın zaman on ikiye kadar geliyorsun. Ama düşün, hatırla, R artı birinci terimi soruyordu bana. E, sabit terim baştan kaç olur o zaman? Ben burayı on ikinci açtığıma göre bu baştan on üçüncü terim olmuş olur. Çünkü nasıl açıyorduk? Sıfırlısı diye açıyorduk. Yani şurada ilk başta ne gelmiştin sen? on altının sıfırlısından başlamıştın. Şurada bir yerde sabit terimi on altının on ikilisinde buldun. E, sıfırdan başladığına göre hangi terim numarasındasındır? on üçüncü terimin numarasında olduğunu söyleyebilirsin. Bu sorumuz da böyleymiş.
Sonra bu değil. Evet. Bir de bu. Açılımında ortanca terim aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşlar. Haydi bakalım. altı tane altıncı kuvvetten açıyorsun. altıncı kuvvetten açıyorsan kaç tane terim vardır? Bir fazlası yedi tane terim vardır. yedi tane terim tam ortayı bulmak istiyorsun. üç tane baştan, üç tane sondan aradaki terim yedinci terim olmuş olur. Yani ne olur baştan? dördüncü terim olmuş olur. Ortanca terim. E açtığın zaman ne olacak? altıncı kuvvetten açacaksın. beşinci kuvvet, dördüncü kuvvet, üçüncü kuvvete denk gelir ya da eşit paylaşırlar. Dolayısıyla birinci terimin üçüncü kuvveti, ikinci terimin üçüncü kuvveti, baş tarafa da katsayı ne gelecek? altının üçlüsü gelmiş olacak. Düzenlersek altı, beş, dört buradan yirmi mi gelecek? Bak sabit terimmiş altı. altı, altı bunlar yok olur. Ama oradan da ne gelir? Eksi bir gelir. Yani sabit terimi aynı zamanda ortanca terimmiş. Kaça eşitmiş? Eksi yirmiye eşitmiş arkadaşlar. Evet. Binomla ilgili karşılaşabileceğiniz alternatif soru tipleri bunlar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.